Merhaba, ben lise kademesinden sorumlu rehber öğretmen Sait Yaşar Ayar. Bu yıl sizlerle belli temalara ilişkin kısa bilgiler vereceğimiz videolar çekeceğiz. Bu ayki konumuz okula dönüş, birlikte güçlü bir başlangıç. Liseye dönüş, gençlerimiz için yeni hedefler ve sorumluluklarla dolu bir dönemin başlangıcıdır. Akademik başarı kadar meslek seçimi ve geleceğe hazırlanma süreci de ön plandadır. Biz rehberlik birimi olarak öğrencilerimizin hem akademik hem de kişisel gelişimlerine eşlik edecek, üniversite ve kariyer yolculuklarında doğru adımlar atmalarını destekleyeceğiz. Sizlerden beklentimiz onların bağımsızlık ihtiyacına saygı duymanız ama aynı zamanda yol gösterici ve destekleyici olmanız. Birlikte gençlerimizi güçlü, özgüvenli ve geleceğe hazır bireyler olarak yetiştireceğiz. Bu süreçte en önemli unsurlardan biri aile, öğretmen, öğrenci işbirliğidir. Hep birlikte aynı hedefe odaklandığımızda öğrencilerimizin potansiyellerini en iyi şekilde ortaya koyacaklarına inanıyoruz. Rehberlik birimi olarak öğrencilerimizin Y K S hazırlık sürecinde motivasyonlarını yüksek tutmalarına, hedeflerine uygun bir plan oluşturmalarına ve gerektiğinde destek almalarına rehberlik edeceğiz. Unutmayalım ki her öğrencinin yolu kendine özgüdür. Bizim görevimiz onlara ışık tutmak, yön göstermek ve kendi yollarını güvenle yürümelerine destek olmaktır. Hep birlikte onların bu süreci daha sağlıklı, bilinçli ve umutlu bir şekilde geçirmelerini sağlayacağız. Bir diğer önemli nokta ise iletişimdir. Çocuğunuzun okulda yaşadıklarıyla ilgili sizinle paylaşım yapmasına fırsat tanıyın. Onları dinlemek, görüşlerini önemsemek ve destekleyici bir tavır sergilemek uyum sürecini kolaylaştırır. Özellikle ilk günlerde başarıdan çok uyuma ve sosyalleşmeye odaklanmak gerekir. Arkadaş ilişkilerini desteklemek, öğretmenleriyle güçlü bir bağ kurmalarını teşvik etmek okul motivasyonlarını artırır. Yeni yıla pozitif bir başlangıç yapan öğrenci yıl boyunca çok daha güçlü, başarılı ve mutlu bir şekilde ilerler. Hep birlikte onların yanında olursak bu süreci en sağlıklı şekilde geçirebiliriz. Tüm velilerimize keyifli, verimli ve sağlıklı bir eğitim yılı diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.